Herkese merhabalar. Finish Ink'in sunduğu Wenger'in Montu'na hoş geldiniz. Ben Ali Can Üner.
Ben Ömer Kula.
Ben Salih Küçük.
Bugün cumartesi beş maçlık fikstürün ardından beraberiz. Ee, şu an Manchester City maçı devam ediyor. Son yirmi dakikası ama işin rengi gerçekten çok belli oldu. Ee, Ömer, e, kusura bakma ama dört sıfır çok rahat galibiyet ya.
Ben ben bıraktım izlemeyi zaten de. Ee, şey dört mü hala?
Bıraktım. Brighton'ın son kalesi de yıkan, yıkıldı.
dört mü hala? dört.
dört.
Ya Liverpool maçında böyle hissetmemiştim mesela. Yani şu an iki takım arasındaki güç farkı inanılmaz belirgin sahada. İlk dakikadan itibaren. Mesela Liverpool'da öyle o en azından belli bölümlerde Brighton oyunda dengeyi kurmuştu. Burada hiç öyle bir şey olmadı ya.
Aynen, aynen. İsterseniz şimdi bu maç devam ettiği için bir şeye geçelim. Diğer maçtan başlayalım. Bugün
Ya bu maçtan konuşacak bir şey yok zaten. Hadi boş ver.
zaten bir şey yok, gerçekten yok. Hani, e, belki bir iki cümle ederiz bite-, bitince. Yani Norwich malumun ilanı oldu. Norwich küme düştü. E, Salih, istersen senle başlayalım. Yani dört sıfırlık Antonio <laughs> dört, Norwich sıfır maçı oldu. Antonio dört tane attı. Yani ge-, gerek böyle duran toptan gerek kafasına bacağına <laughs> çarparak da olsa dört tane gol atmayı bildi. Zaten son haftalarda çok formdaydı Antonio. Ee, Norwich'teki bu tepkisizlik falan neler diyeceksin Salih maçla alakalı ve Norwich'in genel havasıyla alakalı?
Şey bir saniye bu arada. Ben böyle bu arada sorulardan sonra Salih'e soruları çok araya girmeye başladım. Bir alışkanlık gibi oldu da kusura bakma Salih.
Aa, ne demek abi?
Şey <laughs> geçen
Her zaman.
Ben alırım
haftalarda böyle bir ben bazı <laughs> ben bazı futbolcular hakkında açıklama yaptım. Sağ olsunlar bugün iki tanesi gerçekten enteresan bir gün geçirdi. İkisinden hemen bir birer cümlede bahsedeyim. Antonio için bu adamın finishing'i yetersiz dedim. dört gol attı. Sonra Troy Deeney dedim Watford'un oyununda bir şey mi yapıyor acaba falan. Bugün Watford kümede kaldı galiba. Troy Deeney'nin attığı iki golle ama onlar ikisi penaltıdan da olsa bu konuda da böyle bir içime oturdu bugün. Evet Salih, devam edebilirsin.
Ya şöyle West Ham, ya Antonio'nun golleri
Mourinho bir insanla da <laughs> yolumuz
<laughs>
Antonio'nun golleri çok böyle finishingle falan alakalı değildi, onu <laughs> söyleyeyim yani. Hani
Ha evet, ha bu arada yok yok ben zaten fikirlerimin arkasındayım. Troy Deeney konusunda da o da iki tane penaltı attı yani. Şey konusunda da hala fikirlerimin arkasındayım.
aynen. Yani maçı izlemeyenler gözünü kapayıp Antonio'nun nasıl gol, gol atabileceğini hayal etsinler. Ee, öyle gol attı <laughs> dört tane de. Ee, Salih devam edelim. Ye-, yeter gömdük. Dört gol atmış adam da görülen, gömüldü podcast'te ya, neyse. <laughs>
Şey, bu Dünya Savaşı filmlerinde veya işte Call of Duty Battlefield serilerinde e, yere düştüğünüzde sürekli bir medik gelir, sizi elden kaldırır. Artık Norwich'in son bir aydaki görevi kesinlikle ligde bu. Kim düşecekse, kimin üç puan ihtiyacı varsa Norwich geliyor. Al kardeşim şunu cebine sok, lazım olur bak hani e, yakışıklı erkekli adamsın gibi. Al, üç puanı veriyor gidiyor. Bütün takımlar böyle kurtuldu, böyle rahatladı. Aa, ben, <laughs> Belki çok iddialı olacak ama bence bugün Premier Lig bitti, düşme hattı. Ee, bu hem Watford'un hem West Ham'ın galibiyetiyle. Ligden düşebilirsiniz. Ee, çok pragmatist yaklaşmayabilirsiniz. Belli bir ideolojiniz olabilir. Ki bugün maç içerisinde, e, sanırım Ozan Can Sünü söylemişti. Bir buçuk milyon dolar harcadılar transferlere. Ben bu felsefelerin, bu ideolojilerin hepsinin arkasındayım.
Evet.
Sadece ne oynarsanız oynayın, sahada bir tepki göstermek, ya düşerken bile kaybetmeyi bu kadar kabullenmek bana çok garip geldi ki biz, e, savaşırlar, didinirler demiştik Covid sırasında ama biz onları söylerken zaten Norwich düşmüş yani. Norwich Covid'den önce düşmüş. Futbolcular kafada ligi bitirmiş. Hiçbir şekilde isyan göstermiyorlar. Ligden düşmeyi bırak maçların içerisinde bile isyan yok. İlk yedi sekiz dakika karşılıklı pozisyonlarla başladı. Ondan sonra West Ham, ki West Ham böyle skoru bulduktan sonra aman üstüne gideyim, farkı açayım takımı da değildir. Ama West Ham'a karşı dört sıfır kaybediyorsanız, e, ligden düşersiniz ya. Yani Moyes'ten dört gol yemek, bu kadar, e, skorcu ve pragmatist bir teknik adamdan dört gol yemek zaten çoğu işin yanlış olduğunu gösterir. Ha, Norwich, e, gelecek sene Championship'te yine aynı futbol oynar, başarılı olur. Ona çok büyük saygı duyarım. Ama, e, bu kadar rahat ve bu kadar beyaz bayrak çekmiş bir şekilde ligden düşmek bence hoş olmadı yani.
Ya evet, katılıyorum. Şey konusu da haklısın. Gerçekten David Moyes burada takımını direkt geri çekerdi. Hani o bile bir, bir risk görmedi muhtemelen maçta ve devam etti aslında. West Ham nasıl başladıysa o şekilde gitti. Ömer, sana da döneyim. Yani ne diyorsun Norwich'in bu kadar salmasıyla alakalı? Çünkü Covid öncesi aslında hala böyle bir çırpınıp yukarı çıkma şansları çok vardı Norwich'in. Birkaç tane kritik maçı vardı. Ama Salih'in dediği gibi hiçbir pragmatik bir oyun yoktu yani Norwich'te. Daniel Farke yani ben topumu oynayayım. Zaten seneye düşerim Championship'te. Kadromu da koruyabilirsem yine gelirim şeklinde kafasında yaklaştı. Çok suçlamıyorum. Yani kadro kalitesi gerçekten çok alt düzeyde Norwich'in Premier Ligi oranla. Paramız cebimizde kaldı. Aston Villa gibi de mallık yapmadık diye düşünüyorlardır şu anda. Sen ne diyeceksin?
Ya konunun buraya gelmesi çok enteresan oldu. Çünkü benim de zaten direkt burada bir soru yazmışım kağıda. Ama neyse ona en son geleyim. Ya maçla ilgili bir iki şey söylemek gerekirse ben maçla ilgili çok söyleyeceğim bir şey yok. Yani şey, mesela Noble'ı çok beğendim West Ham'da enteresan olarak da herhalde o da Norwich, yani Noble iyi futbolcu zaten de hani şey ama pek görmüyorduk yani ne zamandır. Herhalde birazcık Norwich'in de etkisi oldu. Onu çok beğendim maç genelinde. Ya Norwich, yani senin sorularına gelirse Covid'den sonra evet mücadele etmedi. Ben bu maçta mücadele etmemelerini biraz anlayabiliyorum. Artık bence bu maçta zaten kafaca bitmişlerdi. Yani maç öncesinde Farke'nin açıklamaları, yani maçın evet maçın öncesinde zaten Farke'nin açıklamaları birazcık kabullenmiş durumdaydı. O da takıma yansımıştır ama ondan önceki maçlarda da çok bir mücadele göremedik. Ben de hani bir iki maç kazanırlar şu Covid dönüşü de ortam bir şenlenir diye bekliyordum ama olmadı.
Dediğin gibi Farke'nin maç sonrası demeci de ben hiçbir yere gitmiyorum. Sözleşmem bit-, ne zaman bitiyor sözleşmesi bilmiyorum da yani sözleşmemin sonuna kadar buradayım diyor. Seneye Championship'te ve bir de şey diyor, daha da önemlisi, genç oyuncularımız var ve bu oyuncularımızın kontratları uzun süreli diyor. Yani demek istiyor ki ya finansal açıdan hiç problemimiz, ha, aynen finansal açıdan hiç problemimiz yoktu yani.
Para yapacağız. Evet.
Ya diyor bizle kalırlar ya da iyi, iyi paralara satarız anlamında. Öyle bir senin dediğin gibi yani seneye çıkarız hesabı yapıyor anladığım kadarıyla. Benim sorum şuydu. O zaman onu da sorayım bitirirken. Farke bu bizim hoşumuza, çünkü biz Norwich'in oyununu aslında beğeniyorduk. O yüzden de birazcık sempatimiz vardı. Bu oyunu değil de daha pragmatist bir oyunu benimseseydi kalır mıydı ligde ya da ne bileyim daha çok şans olur muydu? Daha çok puan toplar mıydı yani?
Ben, benim fikrim kalamazdı. Salih sen ne diyorsun?
Ya şu anki durumundan daha mı iyi olurdu yani mesela?
Bence bir, birkaç tık daha, daha fazla puan toplanabilirdi. Hani onların ivmelenmesiyle biraz daha kendini yukarı atar mıydı bilmiyorum. Ama hani e, bence yine de kalamazdı. Yani kadro kalitesi çok düşük çünkü.
Hı hı.
Salih sen ne diyorsun?
Aynı fikirdeyim ben de. Ben de aynı fikirdeyim. Ee, en fazla Bournemouth Aston Villa puan barajında olurdu. Ama e, hep burada konuştuk. Takımların sene içerisinde çok fazla artık kendi stilleri dışına çıktığını da gördük. Ki bunlardan biri de Ömer çok iyi bilir. Brighton'dı. E, Potter da aslında muhafazakar bir teknik adamdı. Ama e, ben teknik adamların sadece bir tane hep bu doğrudur, başka doğru yoktur, ben bunu oynayacağım felsefesine yakınsayan biri değilim. Her zaman bir yedek plan olmalı. B planı, C planı maç içerisinde rakibe göre e, esneyebilmelisiniz ki yine Pep Guardiola'nın da Real Madrid serisinde nasıl oynadığını ve geçen sene örneğin bir Liverpool karşılaşmasında nasıl topu verdiğini görmüştük. E, yani Championship'ten çıkarsınız ama Premier Lig'den bir daha düşersiniz böyle. Asansör takıma da dönüşebilme tehlikeniz var. E, yani ben saygı duyuyorum.
Zaten dönüştüler.
Ben evet.
Beşinci dö- düşüşleri.
<laughs> Beşinci düşüşü.
Aynen.
Ben saygı duyuyorum bu arada ama e, katılmıyorum yani.
Ben de saygı duyuyorum bu arada. Bana şey gibi gelmiyor. Bana aslında bu daha modern geliyor mesela. Ya bu hani Farke'nin yaptığı, Graham Potter'ın yaptığı, ya bir risk alıyor. Ben takıma oyun oynatacağım diyor. Bir oyun, e, karakteri kazandıracağım. Mesela Moyes tutucu olan teknik direktör. O da diyor ki yok abi diyor, benim kadrom neyse artık bizim yerimiz belli, puanımız belli. Biz topun arkasına geçiyoruz. Rakip kim olursa olsun. Yani Norwich olmadığı sürece bugün Norwich'e karşı farklı oynadılar. Ya bana öyle geliyor ama çok önemli değil zaten. Ben hangisi, ben öbürünü de ben çok beğenmiyorum bu arada. Hani modern dedim ama bu çok beğendiğimden değil. Bence de uy-, uyum sağlayabilmeli duruma bir teknik direktör. Ve ama benim fikrimde Norwich bu durumdan bile daha kötü olabilirdi. Çünkü Norwich'in kadrosuna bakıyorum. Ya şu kadro defans yapmaya kalksa yok yani.
Tabii.
Hani çok fazla altı yedilik maç olur.
Evet evet.
Ya yine oluyor altı yedilik maç ama yani <laughs> ne bileyim.
O da doğru. Ya işte hani beşli defans deneyip önüne iki tane ön libero çakabilir. Hani o tarz şeylere gidebilirdi belki.
Hı hı.
Ee, bir de sakatlıklar falan da çok yaşadılar sene boyunca. O da sıkıntı. Ama bu çıkan takımların nasıl çıktığına bakması lazım. Yani bence Premier Lig'e gelirken o bence çok kritik nokta.
Doğru.
Şimdi Sheffield United'ın çıkışıyla oynadığı oyun Premier Lig'de daha böyle kemik gibi takım olacağı, yani oyun bakımından söylüyorum. Ya geçen sene biz Championship'i izlemedik ama bu sene oynadıkları oyuna bakınca evet Premier Lig'de sağlam bir p-, takım olabileceğini zaten ikinci, üçüncü, dördüncü haftada biz şeyini aldık. Ama Aston Villa'ya baktığımızda dedik ki hani çok gol yiyen bir takım, zor işleri bunların. Sonra işte Norwich'in kadro kalitesi falan zaten iyi futbolla gelmiş. İyi futbolu sen bir üst seviyede şey yapamıyorsun. Gösteremiyorsun tabii ki kalite farkından dolayı. O yüzden bu çıkışlardaki dilenma bence birazcık sıkıntılı. Yani orada yüz elli milyon pound da harcanmamalı ama stiline göre, yani çıktığın ligin stiline göre de bir takım oluşturman gerekiyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Ben başka bir soru sorayım size. Konu konuyu açtı. Daniel Farke'yi, e, seneye mesela orta sıra takımlarından birinde görür müyüz ya da görmeli miyiz sorusunu sorayım. Mesela West Ham'a Daniel Farke'yi alır mısınız seneye?
Salih.
Moyes'in yerini alırım ya.
Ben düşüneyim.
Ya Moyes kalacaksa alırım, onu
Ben de Moyes'in
Ya Mo- Moyes'in yerine gibi düşünmeyin.
söyleyeyim.
Sadece hani Daniel Farke bir Premier Lig'de orta sıra takımı yönetmeyi hak etti mi şeklinde bakın yani. Moyes kıyaslaması değil yani
Ben hak ettiğini düşünüyorum.
Ben, ben de hak
demek istediğim.
Ben hak ettiğini düşünüyorum.
ettiğini düşünüyorum kısaca.
Evet, ben
Bu arada ben geçen seneki Championship ligini baktım şimdi. Önüme açtım puan durumunu. Mesela Norwich City doksan dört. Ha, bu arada Daniel Farke şey diyor. Biz geçen sene Championship'i kazandığımızda da kimse bize bu ihtimali vermiyordu diyor. Biz yine bu oyunla kazandık diyor. Çünkü ona sormuşlar maçtan sonra. Başka bir, şimdi tekrar çıksanız bugün, bugün Premier Lig'in birinci haftası olsa işleri farklı yapar mıydınız diye. Farke de şey diyor. Ben bunu değerlendiriyorum kendi içimde elbette. Şu an bir cevabım yok. Ama biz geçen sene de bu oyunu oynarken kimse bize şans vermiyordu. Biz ligde şampiyon olduk diyor falan filan işte yani.
Çok özür diliyorum Ömer. Çok özür diliyorum. Şu kısa bekleme yapacağım. Ya geçen sene ben üst kısmı Slaven Bilic sempatizanlığımdan dolayı bir alışkanlık oldu artık. E, Championship'i, Championship'in ikinci yarısını çok yakından takip etmiştim ve Norwich'in de altı yedi karşılaşmasını izleme şansım oldu. Çok s-, yüksek puan açtıkları bir ara vardı ve daha sonra ardı ardına beraberlikler, mağlubiyetler aldılar sezonuna doğru. Ve yine aynı şekilde eleştirilmişti. Neden bu takım artık, e, zaten garantileme yakınken pragmatik oynamadı?
Hı hı.
Neden hala kendi ideolojisini savundu? İşte şampiyon olacakken neredeyse elinden gidiyor sezon diye. Farke yine oyunun arkasında durdu ve biraz daha toparlayıp, e, takımı şampiyon bir şekilde, güvenli bir şekilde o limana ulaştırdı. Fakat yine aynı o altı yedi hafta bir galibiyet alamadıkları seri var. Beraber mağlubiyet, beraber mağlubiyet. Orada da bu aynı şeyler, e, tartışılmıştı. Yine Farke geri vites atmamıştı. Demek ki hoca buna inanıyor. Doğru veya yanlış, ben kendi davasında direten hocalara saygı duyuyorum. Bu sebeple de West Ham'a al hoca senin olsun derdim işte.
<laughs> Ben de.
<laughs> Aynen. Zaten hani şehirde de muhtemelen yönetimle de falan hiçbir sıkıntısı yok. Ee, o şekilde devam edecek bence. Hani oyuncuları da kaybetmediyse ki Pukki ile falan birazcık sanki arası açıktı ama bu arada City beş yaptı. Sterling çok ilginç bir gol oldu.
Bayağı atıyor.
Öyle diyelim. Bayağı da konuşmuş olduk bu maçı. <laughs> E, direkt geçelim isterseniz.
Tabii.
E, bugün Chelsea Sheffield maçına geçelim. Diğer çok ilginç bir maç. Sheffield üç sıfır kazandı Chelsea karşısında. Ömer, istersen senle başlayalım. Sheffield Covid dönüşü çok kötü gelmişti. Ama son üç maçtır gol yemeden kazanıyorlar. Bugün de üç tane gol attılar ve tipik Sheffield gollerini attılar. Bu çok olumlu bir gelişme. Kanatta üçgenleri kurup kanattaki kanadı yükleyip, e, işte oradaki orta sahayla, bekle, hatta forvetin açılmasıyla ters kanata ortalarla beraber üç tane çok güzel gol buldular. Ne diyeceksin Chelsea'nin defansının uyumasıyla alakalı özellikle? Yani, e, evet, Ziyech'ler, işte Werner'ler geliyor, Havertz'ler konuşuluyor ama, e, defansta çok acil sos veriyor gibi geliyor bana. Ne diyorsun?
yüzde yüz katılıyorum. Defans konusunda da önceki de Sheffield'ın oyunu hakkında dediklerine de. Ama mesela biz program öncesinde konuşurken daha kayda girmeden ben şey dedim ya, geyikle karışık. Ya bugün maçlar hakkında ne konuşacağım? Takımlar hakkında konuşurum genel olarak diye. Ya onun aslında hem geyik hem de gerçek olmasının sebebi biraz şey. Artık üç günde bir maç yapıyor takımlar. Ve ben artık hiçbir şey için kimseye şey yapamıyorum. Tamam bugün uydu Chelsea savunması ama bu neye... Ya tamam Chelsea'nin savunması çok güven veren bir savunma zaten değil. Ama hani bugünkü uyumaları özel olarak neye işaret eder hiç, hiç bilmiyorum yani. Artık bence Covid dönüşü bu ağır tempodan futbolcular da mesela bir ara yani lig, lig ilk başladığında tempo çok yavaştı. Sonra gerçek Premier Lig döndü dedik. Ben son bir iki günde yine bir takımların böyle bir sallandığını fark ediyorum. Özellikle dar kadrolu takımlar. Mesela bugün Manchester City maçını maçında ne oldu? beş oyuncu değişikliği hakkı var ya takımların. Şimdi Manchester City ne oluyor? beş oyuncu sokuyor yerine ama beş tane daha world class oyuncu sokuyor. Ama dar takımlar, yani dar kadrolu takımlar bunu yapamıyorlar. Hani Chelsea'de de o kadar çok geniş bir kadro yok. Genel olarak aynı oyuncular oynuyor özellikle defansta. Biraz da buna bağlıyorum. Ya iki takımın sadece ligin geleceğiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Hani Sheffield Avrupa'ya yine, yine, yine toparladı. Covid dönüşü birazcık formsuz dönmüşlerdi. Şimdi yine gerçek Sheffield gibi döndüler. Bakalım ne olacak orası. Chelsea'nin durumu ise çok daha enteresan. Şu an altmış puanda otuz beş maç yapmış. Leicester elli dokuz, Manchester elli sekiz ama onların otuz dört maçı var. Bir maç eksikleri var. Yani şu an Chelsea'nin kaderi kendi elinde değil. Bir haftada, bir günde yani Chelsea en avantajlı takımken bir anda her şey değişti yani. Bakalım ne olacak.
Pazartesi de çok önemli.
Aynen.
City davasının sonucuna göre bayağı belli olacak orası.
Hı hı. Doğru, doğru, doğru. Bu çok önemli.
Tabii aynen, orası tam onu söyleyecektim. Yani pazartesi günü bu arada şans yüzde elli elli olarak, e, gösteriliyormuş. Yani eskiden yüzde seksene yirmi diyorlardı şans için, yüzde elli elliye dönmüş de-, demiş haber kaynakları. Ee,
Peki bu yüzde elli elli şey mi? Yani yüzde elli iki yılda kalacak, yüzde elli tamamen kalkacak gibi mi?
abi şöyleydi, o zaten ki yani bir yıl kesin gibiydi bence. Yani bir yıl, iki yıl verdik, bir yıla düşürürüz, bir yıl kalır cezasıydı bence o.
Ha, okey, tamam. Tamam. Tamam.
Artı para cezasıyla beraber. Bence tamamen kalkabilir, para cezası kalabilir diye düşünüyorum ben ama belli olmaz yani.
Şimdi tamamen kalkabilir diyorsun.
Hani nasıl ilerleyecek süreç göreceğiz. Eğer öyle bir durum olursa da of, o zaman bayağı karışıyor orası.
Bu hafta sonu bayağı, bayağı bir çanta gider gelir mi acaba ya?
<laughs> <laughs> Bilmiyorum artık neler olacak yani.
<laughs>
Chelsea'de transferleri yapıyor. Şampiyonlar Ligi'nin gerisinde kalırsa bayağı sıkıntı olur. Bilmiyorum nasıl olacak.
Doğru. Hı hı.
Diyelim çok ilginç bir istatistiğim var burada. <laughs> McBurnie ve Mac, McGoldrick bu arada ilk iki golünü attı bu sene. E, forvet olarak hiç gol atmamıştı. McBurnie diğer golü attı. iki bin on beş, iki bin dört yılın, iki, pardon, iki bin on üç yılında Wigan'da MacArthur'la McManaman'dan sonra baş harfleri Mac olan, e, iki futbolcunun gol attığı bir maç olmuş bu. E, <laughs> öyle çok garip, iğrenç böyle bir istatistik vereyim size. Gereksiz bir birkaç beyninizde yer tutayım istedim. <laughs> Salih, senin yorumun var mı maçla alakalı?
Benim iki tane istatistiğim var çok, e, değişik. Maçla ilgili ekleyecek bence de bir şey yok. Ee, tek güzel şey, yani bir tek benim ilgi çe-, ilgimi çeken şey Sheffield United'ın ne olacağı, ne oynayacağını biliyorsunuz ve buna rağmen durduramıyorsunuz. Yani sizi o şekilde yeniyor. B planı olmadan yine bildiğiniz şekilde yeniyor. Bu çok hoşuma gidiyor benim. E, yüzde yetmiş altı topla oynamış Chelsea maç sonunda ve iki bin üç iki bin dört sezonunda, e, Opta'nın da me-, bu ilk kaynağını ve temelini oluşturan tamamıyla maç içi istatistik verileri başladığından bu yana bir takımın bu kadar yüksek top oranıyla yenildiği en sert mağlubiyet olmuş. İkinci istatistikte Kepa, e, kalesine elli sekiz tane, Leno'dan elli sekiz tane az şut gelmesine rağmen ondan iki tane daha fazla gol yemiş. E, bu iki istatistikte de maçı noktalandırayım ben.
Ya evet. Ya bir de buradaki yani Kepa'nın durumu gerçekten garip ya. Yani şöyle mesela bazen çok aşırı hatalı goller yiyen kaleciler olur. Böyle dalga konusu olur. Hatta De Gea mesela bu sene bayağı hatalı gol yiyor değil mi? Yani Kepa o kadar hatalı <laughs> gol de yemiyor ama abi sıfır ya, çarpmada bir, toplamada sıfır yani de. Hiçbir şey yapmıyor adam gerçekten.
Lag var gibi Ali. Hani oyunlarda bazen refleksin geç çıkar.
<laughs> Evet.
Lag var. Her mesela gol oluyor. Şey olur ya, FIFA'da olurdu bazen. Kaleci bug var gibi hareketler yapardı.
<laughs> Sonradan atlar.
Her gol evet hep sonradan atlıyor.
E, çok enteresan gerçekten yani Kepa'nın durumu da neyse. E, diyelim. E, Uğurcan Çakır söylentileri çıkıyor Twitter'da ama bilmiyorum. Yani hiç ben böyle inandırıcı kaynaktan duymadım açıkçası. otuz üç milyona Uğurcan Çakır diyorlar ama emin değilim.
Hiç okumadım. Hiç okumadım.
Nasıl olur?
Ali Ağaoğlu'nun fantezileri olabilir.
Olabilir. Ya bu arada ben maça Giroud ile yine başlardım. Özellikle Sheffield'a karşı. Abraham'la başlamazdım. Onu da belirtmeden geçeyim yani.
Giroud girdikten sonra çok değişti maç.
Geçmeyeyim.
Fark ettiniz mi bilmiyorum ama yani ne olursa olsun Chelsea direkt içeride etkili olmaya başladı.
Evet. Aynen.
Önceki maçta da mı Abraham başlamıştı?
Giroud başladı. Bir önceki maçta Abraham başladı galiba.
Ya bir öyle bir o bir o yapıyorlar işte. Ben zaten hiçbir takım şu an iki maç üstü aynı kadroyla çıkmıyor yani.
Ama abi yanlış maçlarda Giroud'u, yanlış maçlarda Abraham'ı oynatıyor.
Ha evet tamam aynen bence de bence
Bence de ya.
Ter, tam tersi
de bence de.
Bence de ters yap, reverse yapacaktı.
oynatmalı.
Bence de.
Kesin kesin.
Aynen. Aynen. Bence öyleydi. Neyse. Ee, Liverpool Burnley ile devam edelim. Biraz da hızlanabiliriz burada aslında.
Hı hı.
Ee, Liverpool Burnley bir bir bitti. Liverpool'un evindeki yirmi dört maçlık galibiyet serisini de Sean Dyche <laughs> bitirmiş oldu. Yani Sean Dyche son üç maçta bir mağlubiyeti var. Kork- Nick Pope da aynen Nick Pope da bitirmiş oldu diyelim.
Nick Pope, Nick Pope.
Şöyle Liverpool'un yirmi üç şutu var. dokuz isabeti var. Nick Pope resmen geçit vermedi. Yani Liverpool pozisyon buldu mu buldu. E, fena da oynamadı bence. E, normal tipik bir Liverpool maçından daha fazla pozisyon buldu ama çocuk <laughs> gerçekten geçit vermedi. Henderson'la bence kapışıyorlar zaten. Hani daha önce de konuşmuştuk bunu. E, iki bin on yedideki Everton maçından beri de yirmi üç şut atıp, e, galip gelemediği ilk maç olmuş bu. Yani bu kadar fazla şut atıp galibiyeti alamadı. E, Salih senle devam edelim aslında, as-, istersen. Robertson harika bir kafa golü attı ama Jay Rodriguez aradı, aradı, aradı. En sonunda tipik bir duran top Tarkowski'nin indirişi J, Jay Rodriguez'in de harika vuruşuyla bir bir oldu. Hatta iki bir de yapabilirdi Burnley sonrasında. Garip bir maç oldu ama Liverpool köşeye sıkıştı puan rekoru kır-, kırma konusunda.
Güzel oldu ya. Evet, Burnley'e teşekkür ediyoruz buradan. Ben rekorun sizde kalmasını istiyorum.
<laughs>
Ee, ya en başta şunu söyleyeyim. Robertson garip bir adam. Attığı gol garip. Orada niye olduğu garip. Bir sürü gariplikler var.
Hı hı.
Gerçekten çok lüks bir şey. Çok V I P bir oyuncu. Ee, onun böyle oda sıcaklığında normal şartlar altında saklanması, korunması, muhafaza edilmesi lazım oyuncunun. Çok spesifik bir şey. Ben Liverpool'u çok beğendim. İlk yarıda da çok beğendim. İkinci yarıda da çok beğendim. Bu tamamıyla bizim kendi tabirimizde bir kaza takılması aslında. Kaza beraberliği söyleyebiliriz. Çünkü maç içinde ne yapılması gerekiyorsa Liverpool yaptı. Burnley de aslında kendi cephesinde ne yapıyorsa yaptı. Benim Liverpool, e, lehine en beğendiğim şey hala evet rekorun peşindeler ama hala her topa sanki son dakika o gol ihtiyaçları varmış gibi koşuyorlar ve bunu yaparken de zevk alıyorlar. O zevki de size hissettiriyorlar. Yani Liverpool top oynarken sanki böyle on tane adam halı saha maçına gelmiş. Hadi beyler işte şortları çekip kendilerini alkışlayan bir grup gibi hissediyorsunuz. O benim çok hoşuma gitti. Gazozuna maç oynuyor aslında Liverpool ama, e, Palace maçı hariç maçlar çok zevkli geçiyor. Brighton karşılaşması da öyleydi. Ben Liverpool aslında galibiyet hak etse de skor olarak çok mutlu ayrıldığımı söyleyebilirim.
Aynen. Sen neler diyeceksin Ömer? Yani bu rekorla alakalı da yorumunu alabilirim. Son kalan üç maçın üçünü de kazanmak zorunda. Arsenal, Newcastle ve Chelsea ile oynayacak. Birinde berabere kalırsa egale ediyor.
Çok zormuş be.
Ee, ne diyorsun?
Zormuş.
Evet.
Biraz düşük gördüm şanslarını. Üçünü de kazanma durumlarını. Ben de beğendim. Yani maçtan sonra da Klopp, yani Liverpool'u beğendim. Maçtan sonra da Klopp şey demiş. Bazı anlarda Liverpool, yani Liverpool versus Pope gibi oynandı maç demiş. Ben genelde böyle demeçleri çok sevmem. Aa, çok gol kaçırdık, kazanamadık falan. Bu sefer hak verdim biraz Klopp hocamıza. Ee, ama Burnley, ya Burnley de bir sıfırdan sonra fena oynamadı aslında.
Evet.
bir sıfıra kadar çok hapsoldular da.
Kesin katılıyorum.
Aha, bir sıfırdan sonra onlar da aslında toparladılar. Fena maç olmadı yani. İki tane, yani Burnley tamamen artık bıraktı işi. Aslında hiçbir iddiaları yok. Ya Burnley'e çok saygı duyuyorum. Yani inanılır gibi değil yani. Bak şimdi bunları derken yine, yine yükseldim yani.
Evet, evet.
Hem hiçbir <laughs> olayları yok artık ligde. Kadrolarını düşünüyorum falan. Yarısı artık gitmiş. Nerede olduğu belli değil. Tatile başlamışlar. İnanılır gibi değil. Ve ona rağmen her maçını kazanmak için rekor kırmaya çıkan Liverpool'a karşı çıkıp bir puan aldılar. Bence en iyi tahminimi soruyorsan bence kıramayacak ya Liverpool rekoru. Niyeyse öyle geldi bana. Özellikle bu maçtaki puan kaybından sonra.
Kıramayacak. Ben de egale edecek gibi geliyor bana da. Yani sanki yedi, yedi, yedi puan alırsa yedi puan alırsa yedi puan alırsa egale ediyor.
Ama egale edemez ki. Egale edemez artık. Ya kazanır yedi puan ha. Egale mi ediyor? Ben sekiz puan alması. Ha, okey, tamam.
Yok, yüz puan ya.
Hı hı.
doksan üç puanda şu anda. Yani üç maçı da kazanmalı.
Hmm.
E, anca öyle yapabiliyor. yedi puanda da yanlış mı biliyorum? yüz puan değil miydi?
Egale edebilir o zaman. Yok yok. Tamam, galiba öyleydi. Tamam, ben yüz bir diye hatırlamışım.
Öyleydi, öyleydi.
Niyeyse tamam, okey.
yüz bir kırmak için gereken.
Egale edebilir o zaman.
Hı hı.
Doğru.
Aynen. Öyle diyelim. Ee, geçelim burayı da. Anfield'daki ma- galibiyet serisi de son buldu. Ee, diğer maçımız Watford, e, Newcastle. E, Salih, senden e, yorumunu alayım bu maçla alakalı. Watford sanki ka- garantiledi gibi kalmayı. Newcastle bir sıfırdan geriye gelip iki tane Deeney'nin penaltı e, golüyle ge- geçti. E, Welbeck de fena oynamadı aslında. Welbeck'in oraya katkısı iyi olmuş bence bu maçta. E, Newcastle iyi başladığı maçı verdi. İki penaltı golüyle. Neler diyeceksin?
Watford için sezon finali gibi karşılaşmaydı. Ee, ve ge-, kendi bildikleri sistemle kazandılar. bir sıfır geriye düştüklerinden sonra penaltı pozisyonunda dikkat edersek, e, Sarr'ın kazandığı, e, ve asist yaptığı, yani asiste yönelik pasıyla penaltı oldu. Ve ikinci pozisyonda yine aynı şekilde en başta bir pres, daha sonra işte taç pozisyonu ve, e, yine penaltıyla gelen bir şey. E, evet, goller penaltı gibi görünse de, e, o eski Covid öncesi kendi alanında bekleyip çok hızlı orta sahadan kaptığı toplarla hücuma giden bir Watford izledik. E, bence kendi içerisinde sezon finali yaptılar ve West Ham'la beraber sezon nokta-, nokta-, noktaladıklarını düşünüyorum. Gelecek sezon eğer ligde kalmak ve daha yukarıları hedefliyorlarsa bu oyunun üzerine bir şey koymak zorundalar. Çünkü otuz sekiz karşılaşmayı tıpkı Moyes gibi sürekli aynı şekilde kazanmak çok zor, e, ve çok tıkanık bir futbola neden olabiliyor. Ama ilk şeye bakarsak, filmin başına bakarsak hem, e, Sanchez Flores'le hem Gracia'yla olan o çok kötü güvenini kaybetmiş, işte City'den sekiz yemiş, diğerlerinden beş altı yemiş takımın, e, sadece o arada bir Arsenal karşılaşması var. Flores'in yirmi sekiz yirmi dokuz çekti. Onun dışında gerçekten maçın hiçbir anlamda ortak almayan Watford'u, kesin düştü denen Watford'u, e, Nigel Pearson yine bir mucize yaparak ligde tutmayı başarmak üzere. Bu başlı başına çok büyük bir başarı.
Aynen, ben de katılıyorum. Yani altı puan var. Bournemouth'un bir maçı eksik. Bournemouth e, Leicester'la oynayacak. Hani o maçı kazanırsa belki şansı olabilir. E, kazanamazsa güle güle diyebiliriz. Watford'un da kalan fikstürü çok zor ama altı puanlık fark kapanmaz diye düşünüyorum açıkçası. E, istersen Ömer senle de Brighton City maçı şimdi bitti. beş sıfır oldu. Yani çok da konuşulacak bir şey yok. Girişte de konuştuk zaten. Hani City çok rahat oynadı bu maçı açıkçası. Ee, belki hani Brighton e, düşmemeyi de garantiledi artık. Hani mutlu bir sezon geçirdi diyebiliriz. Ee, sen bugün Lamptey yoktu bu arada bizim oyuncu.
Evet ya, maalesef.
<laughs> Ee, onun yerine Montoya'yı koymuş. Ee, ne, hem böyle çok kısaca belki bir maç özelinde hem de e, seneye sence Brighton biraz neler yapmalı? Birazcık ondan bahsedersen ya da ne bekliyorsun ondan söylersen yavaş yavaş kapatalım o şekilde.
Tamam, hemen kısaca söyleyeyim. Ya bu arada Lamptey'i biz geçen program konuşmuştuk. Ben sonra tabii WhatsApp'ta yazdım size de programda konuşamadık. Şey, Lamptey'nin şeyi, bonservisi Brighton'daymış. Onu da Ocak'ta almışlar bonservisini.
Hı hı. Akıllı hamle olmuş.
Güzel, aynen güzel bir hamle olmuş.
Yani evet, Bray, yani ben memnunum Brighton'ın genel olarak sezonundan. Tabii ki çok böyle sinirimi bozan maçlar oldu. En azından nereden baksan bir beş altı tane. Böyle üst sıra ilk altı takımı değil de Big Six'le değil de hani böyle orta sıra takımlarına karşı hiç üretken olamadığımız vesaire. Ya umarım ikinci senesinde Graham Potter bunları birazcık çözer. Hani her maç aynı oyunu oynamak zorunda değil. Bunu da çözer umarım. Yani bazı maçlar daha hani ben, ben bu ma-, ben bu oyunu seviyorum. Devam etsin. Ee, futbol felsefesini de beğeniyorum ama her maç aynı oyunu oynatma gibi bir zorunluluğu yok yani. Bunu da bence bir köşeye yazsın yani.
Tabii tabii kesinlikle.
Ben yine bir iki üç tane genç transfer yapacağını düşünüyorum Brighton'ın. Ee, kimler gider hiç bilmiyorum açıkçası. Yani o konuda bayağı bir sessiz şu an kulüp. Öyle bir gelişme de yok zaten. Yıldız, yani yıldız oyuncu olmadıkları için öyle bir haberleri de çıkmıyor orada burada. Ama bence artık seneye hedef ilk on olmalı. Yani üç sene oldu Brighton. dördüncü senesi seneye üst üste. Yani ilk on, hedef ilk on olsun, on ikinci olsunlar mesela, anladın mı? Yani artık düşme, düşmeme muhabbeti en azından böyle hani yirminci yirmi ikinci haftada artık Brighton düşmeyecek densin ve ligin kalan on altı haftasına bakılsın falan.
Hı hı hı. hı.
Öyle bir sezon geçirmeli bence.
<laughs> Dunk'ı satabilir bu arada bence Brighton. Yani sanki bana öyle bir durum olabilir.
E zaten elindeki, elinde para edecek neredeyse tek adam.
Aynen.
Dunk. Bir orta sıra takımına ne bileyim kim almak ister? Ne Big Six'in altındaki takımlara gidebilir. Oradan biraz para kazanılabilir.
Öyle bir şey olabilir, evet.
Hı hı.
Aynen öyle bir şey olabilir. Doğru diyorsun. Ee, tam
Peki bir şey söyleyeceğim kapatmadan. Bu düşecek takımlar belli mi diyorsunuz şimdi? Kim kimi düşüyor? Norwich, Bo- Bournemouth, Aston Villa mı?
Dönmez bu.
Evet yani tabii ki kalan bu hafta oynamadı Aston Villa ile Bournemouth maçlarında. Hani nasıl olur bilmiyorum. Ee, onlar kazanamazlarsa bence belli.
O zaman o zaman Salih'in tahmini mi tuttu?
Salih'in tahmini tuttu. Evet. Doğru.
Neyse ben açacağım o programa, bakacağım. Salih bir ara Burnley Burnley dedi. Aralara Burnley karıştı. Vallahi öyle bir şey olursa büyük rezalet çıkar Salih, söyleyeyim.
Ben Brighton demiştim ya.
Yok yok Burnley şey yıl sonu Burnley demiştim ya.
Sen bir ara Brighton dedin. O yüzden senin adını ağzıma almıyorum Ali. Sen geç oradan bir çık aradan. Ben Salih kazandırmıştır diyorum yani kazandıysa emin değilim.
Aynen. Salih kazandı aynen.
O da bir ara Burnley Burnley dedi de neyse bakalım ona.
<laughs> Tamamdır. Ay, eski programlar açılsın o zaman. Ee, görelim.
Ben Watford dediğimi hatırlıyorum ama. Evet, oradan ben çaktım.
Evet, sen de Watford demiştin.
Bournemouth, Norwich, Watford dedim evet.
Ya ben Bournemouth'a kıyamamıştım. Ondan Brighton demiştim. Bir de Potter'ı sevmiyordum ya o zamanlar.
Ulan Bour- ha, senin Bour- bir de senin Bournemouth'la geçmişin var tabii, doğru.
<laughs> Aynen, aynen doğru. Tamamdır beyler, ağzınıza sağlık.
Neyse özele girmeyelim de hadi. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.